Babanızı kaybettiğinizi duydum. Çok üzüldüm. Ben de eşimi yıllar önce kaybettim ancak her gün gelip ziyaret ederim.
Teşekkürler Adnan Bey. Ancak sizin adınıza çok üzüldüm.
Adnan Bey, bu karşılaşmadan sonra Bihter'e aşık olur. Bir süre sonra.
Bihter, sana karşı çok yoğun duygular besliyorum. Uzun zamandır kendimi çok yalnız ve üzgün hissediyordum ancak bu duygular seninle birlikte yerini güzel duygulara bıraktı.
Ah Adnan, ben de babamın vefatından sonra ilk defa kendimi huzurlu ve güvende hissediyorum.
Bihter, o zaman evlen benimle.
Çok isterim. Ancak bunun için önce annemle konuşmalısın.
Bu konuşma üzerine Adnan Bey, Bihter'i annesi Firdevs Hanım'dan istemeye gider.
Adnan Bey, hoş geldiniz. Gelmeniz beni çok mutlu etti.
Hoş buldum Firdevs Hanım. Gelme nedenimi tahmin ediyorsunuzdur. Hayırlı bir iş için geldim.
Ah Adnan Bey, elbette tahmin ediyorum. Uzun zamandır bu anı bekliyorum.
Biliyorsunuz uzun zamandır yalnızım. Artık bu yalnızlığımı sonlandırmak istiyorum. Duygularımın karşılıklı olduğunu bildiğim için bu konuşmayı yapabiliyorum. İzniniz olursa biz Bihter ile evlenmeye karar verdik.
Adnan Bey, ev halkının Bihter'le ilgili düşüncelerini alır.
Biliyorsunuz ki artık Bihter'le evlendik. Herkes için zor ve farklı bir süreç olacak. Ancak herkesin Bihter'e karşı olumlu yaklaşmasını istiyorum.
Baba, ben annemin yerine başka birinin gelmesini istemiyorum. O asla bize annelik yapamayacak.
Ben Bihter'i çok sevdim. Artık o benim annem. Aynı annem gibi kokuyor.
Amca, senin adına çok mutluyum. Benlik sorun yok. Behlül kaçar.
Nihal'e yazık edecekler, onu üzecekler, iyi düşün Adnan Bey.
Evde zaman geçtikçe Bihter ve Behlül arasında bir aşk oluşmaya başlar.
Çok güzelsin Bihter. Güzelliğine karşı koyamıyorum.
Bihter bir süre karşı koysa da en sonunda o da bu aşka yenik düşmüştür, gizli gizli buluşmaya başlarlar. Bu arada da Nihal'in Behlül'e olan aşkı iyice alevlenir.
Behlül, ben seni seviyorum.
Ben de seni canım, ben de.
Behlül, Bihter'e kızgınlığından bu ilişkiyi başlatmış ama pişman olmuştur. Bu sırada Firdevs Hanım, sahip olduğu zenginliği kaybetmemek adına duruma el atar.
Aptallık etme. Mücevherlerini düşün Bihter. Sen Bihter Ziyagil'sin.
Umrumda değil. Ne mücevherler ne başkası. Ben sadece Behlül istiyorum ve onu alacağım.
Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Her ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter.
Artık zaman geçmiştir ve Behlül ile Nihal evlilik derecesine gelmiştir, ancak bu evlilik Bihter ve Behlül ilişkisini gizlemek içindir. Adnan Bey, yatak odasında yere düşmüş bir not bulur, bu not aynen şöyledir. Gözlerin, dudakların alev alev çağırıyor yangınlara, öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor. Bunu gören Adnan Bey, Bihter ve Behlül'e hesap sorar.
Ne demek oluyor bu?
Adnan, sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Ben senin karınım, Behlül de yeğenin.
Amca, benim böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünürsün?
Ne düşünmeliydim? Yatak odamda buldum.
Amca, ben bu notu benim eski sevgilim ve Bihter'in ablası olan Peyker'e yıllar önce yazdım.
Evet Adnan, Peyker'in evini yerleştirirken buldum bu notu. Hatta bunun gibi birkaç notu daha. Eşi görüp yanlış anlamasın diye ben aldım. Bu not da cebimde kalmış. Tabii ceplerimi karıştıracağını tahmin edemedim.
Teessüf ederim Bihter. Notu yerde buldum. O an ne düşünebilirdim?
Amca, sana inanamıyorum. Bu notun başında Bihter yazmıyor. Üstelik Bihter yazsaydı bile benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün? Ben, ben Nihal'e aşığım.
Çok özür dilerim. Lütfen beni affedin. Hem o senin yengen, yengen. Hata ettim böyle düşünerek. Nihal de bu olayı duyup üzülmesin.
Bu olaydan sonra işler iyice çığırından çıkmaya başlamıştır, düğün günü yaklaşmış, Bihter iyice kendini kaybetmiştir.
Oley, ablamla Behlül evleniyor.
Tebrikler tatlım.
Anne, nasıl dayanacağım? Anne.
Mücevherlerini düşün. Paranı düşün Bihter. Aptallık etme.
Bu arada Beşir'in hastalığı iyice ilerlemiş, isteği üzerine köşkteki Adnan Bey'in çalışma odasına yerleştirilmiştir. Artık düğün günü gelmiştir, Nihal, kuaförde saçını yaptırıyorken olacaklardan habersizdir, Behlül'ün telefonu çalar.
Behlül, hemen eve gel.
Behlül birkaç kez umursamasa da en sonunda Bihter'in bir delilik yapacağını anlar ve eve gider.
Bihter, geliyorum. Sakın, sakın amcama bir şey söyleme.
Bu arada Adnan Bey, Beşir'in onu çağırdığını duyması üzerine Beşir'i ziyarete gider.
Adnan Bey. <coughs> Siz de Nihal'i de.
Ne diyorsun Beşir? Ne sizi? Ne Nihal'i?
Sizi kandırıyorlar. Nihal'in günahına giriyorlar. Behlül Nihal'i aldatıyor.
Kiminle? Kiminle dedim?
Bihter Hanım ile.
Bu sırada olayları anlamaya başlayan Nihal köşke doğru yola çıkarken Behlül eve varmıştır. Hemen Bihter'in yanına çıkar.
Bihter.
Behlül gelmişsin. Beni bırakmayacağını biliyordum.
Bihter, amcama bir şey dedin mi?
Behlül bunu mu düşünüyorsun? Kaçalım, gidelim buralardan.
Yapamam Bihter. Anla beni.
Bu sırada Adnan Bey yalının içinde Bihter'i arar.
Bihter! Bihter! Neredesin?
Firdevs Hanım da bütün mücevherleri toplayıp yalıdan kaçarken Nihal'le karşılaşır.
Bihter neyi açıklayacak Firdevs Hanım? Bunun Behlül'le ne ilgisi var?
Firdevs Hanım bir şey söylemeden gider, Adnan da odanın kapısına gelmiş ve kapıyı zorlayarak açmaya çalışır.
Bihter, aç kapıyı.
Bihter, bırak o silahı. Yapma.
Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Behlül.
Aç şu kapıyı.
Yapma Bihter.
Nihal solan bir çiçekti. Peki ya Bihter? Üzülmesin diye beni, beni, beni Bihter'ine harcadın.
Sen, sen benim oğlumdun.
Behlül yaşlı gözlerle etrafa bakarken bir ses gelir. Bihter kendisini vurmuştur. Nihal silah sesiyle yere yığılır. Behlül, evin balkonundan kaçar.
Nasıl iyileşeceğiz baba?
Yapacağız tatlım.